<coughs> Bugün Minecraft Studio'dayız. Bu, bu adı ben verdim ona. Ya. Şimdi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar geldi Minecraft Studio. Şimdi arkadaşlar bakın şu boya kutusu şeydi bu, yok böyle değildi. Hı, arkadaşlar yarı yapı bir yapıyoruz ve böyle oldu. İstediğimiz bloğu seçebiliyoruz. Mesela komut bloğu diyelim. Bakın arkadaşlar komut bloğu oldu. Şu imleç modu bakın bu. Denemek için. Yani deneme modu işte. Deneme modu olduğu için yaptığın dünyayı denemek için istersen uçtuğun zaman duvarların içinden geçebiliyorsun. Bakın. Şöyle ben geçeyim. Ve burada komutlar falan yazabiliyorsun işte. Bakın, basbayağı komut bloğu gördünüz mü? Ama galiba Block Studio'dan koyamıyoruz. Bakın arkadaşlar. Aslında burada varlıklar durdurulmuş. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne yaptım ben acaba? Hı.
Hmm, siz beklemek istemiyorsanız ben yapayım. Şimdi arkadaşlar anladım ha, bu şöyle. Sen bir dünya yaratıyorsun. Sonra o dünyayı test ediyorsun. Daha yeni anladım onu. Hı, tamam. Böyle de geri dönüyorsun. Siz tabii beklemeyin. Yine yükleniyor arkadaşlar. Anladım ben şimdi oyunu. Şimdi anladım. Boyut değiştirme arkadaşlar. Bunlara gidebiliyorsunuz. Hmm. Ben özel bir End dünyası hazırlıyorum. Bakın şu an End'deyiz. Bakın Ender Dragon şu an yukarıda. Bir ona bakalım. Neden donuk diyorsunuz? Çünkü ama hayvanları şu an açmak istemiyorum yani varlıkları. Açarsam nereye gelecek? Çünkü ben, ben buralara özel filan şeyler yapacağım. Yoksa onları yani bir şey işte. Öyle bir şey yapmam. Şimdi ben bu bedrockları artık onlar bedrock olmayacak. Obsidian olacak. Şöyle. Obsidian kabul et. Doğru ya şey yapmadım. Boyama kısmı. A. Yarıçapı bir. Şöyle. Şöyle de şöyle. Arkadaşlar ben şimdi şöyle hemen yapıyorum.
Bu meşaleleri de siliyoruz. Ay. Sil. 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 Şimdi arkadaşlar şu an boya kutusuna geri dönelim. Ve bu blokları şu blokta yapmak istiyorum. Dur, obsidiyeni bir daha alalım. Ha. End alalım. Tamam, böyle yeter. Şimdi arkadaşlar şunlara bakalım neler var. Bu, aa, bu var. Şuna bakabilir miyim ya? Neymiş bu? Bu. Ne şimdi bu? Ne şey anlamadım. Arkadaşlar şimdi şu şeyler var ya arkadaşlar bu. Onları sileceğim. Nasıl sileceğim biliyorsunuz. Ama bunu az süre yapacağım. Şeyi, e, varlıkları açacağım. Şimdi ejderha nerede? Hı, bakın orada can alıyor. Ama onları patlatacağız.
Şunları da silelim yapacağım. Arkadaşlar bunların hepsinin üzerinde bir sandık olacak. Ve sandığın içinde de altmış dört tane elmas olacak. Elimize şöyle alalım. Yani obsidian işte. Hı? Arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar bir şey olmadı. <laughs> Şimdi ama bazen de tuzaklı olacak arkadaşlar. T N T. Arkadaşlar bazı sandıklar tuzaklı, bazı sandıklar normal. Şimdi göstereyim size. Şu an bedrockları da kıracağız. İki tane kırıyoruz, altına bir T N T. Üstüne bir obsidyen. Tuzaklı sandık hazır. Bir bakalım çalışıyor mu? Yok, bir şey olmadı. Ben T N T'yi buraya mı saklamıştım? Şimdi. Ha evet arkadaşlar, bak gayet güzel çalışıyor. Patladı.
Bir obsidian. Tabi burada adam patlayacak. Tam doğru yere, tam doğru yere yapmışız. <clears throat> Ama e, ba işte şimdi tuzaklı olanların içinde A ya da durdur. Oğlum aklıma daha iyi bir şey geldi. Sandalye patlamasın. Daha iyisi. Dur. Buçuk. Şimdi kendimize hemen bir komut bloğu alalım. Altına da komut girdisine slash kill at gmail ay. Ha işte at p Redstone gereksiz. Bakalım. E ölmedi. Galiba redstone gerekli yapmalıydı. Ölmedim. Tamam tamam biz en iyisi bildiğimiz gibi yapalım. Şimdi arkadaşlar bu kötü olan kötü şans. Kötü şansın içine durun. Biraz daha şuraya bir tane daha T N T koy. Kötü şansın içinde de ne olacak söyleyeyim mi? Elmas kılıç koyacağım. Biraz iyi olduğunu düşünecekler. Ya da elmas kılıç yerine izleyin. Yaylı tüfek. Ama onları kandırmış olacağız. Ama ok yok. Gerçi dur, bunun içine bunu nasıl koyacaktık? T N T patlamadan. Ee, nasıl koyacağız? Şöyle. Ne? Ha şöyle şöyle. Ee, dur ya da. Arkadaşlar ya da görüşürüz. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.